Hayırlı yayınlar demiş Saffet Çağlayan, Çağlayan Fatih'ten. Cübbeli konuşmalarında Adnan Hoca'nın talebelerinin Allah yolunda paralarını harcadıklarını söylüyor. Bunu gereksiz görüyor. Kendi cemaatindeki kişilerdense evini parasını istediğinde bir daha cemaate gelmeyeceklerini söylüyor. Bu aradaki fark bizi gerçekten şaşırttı. Siz ne düşünüyorsunuz hocam demiş.
Evet, benim arkadaşlarımı evlerini satıp Allah yolunda harcamakla suçluyor.
Evet.
E, fakat onun e, yani rahatsızlığını yaşıyor gördüğüm kadarıyla. Ama diyor benim cemaatimde diyor insanlardan diyor evini istesek diyor e, cemaati bırakır, dini imanı bırakır diyor. Ben öyle bir insan olduğunu zannetmiyorum cemaatinde de, fakat onun bakış açısının çarpıklığından kaynaklanıyor. Oradaki değerli insanları gözünde küçük görüyor, yani garip görüyor e, ve değersiz görüyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Ben öyle bir insan göremiyorum o toplulukta. Tertemiz insanlar onlara iftira ediyor ve çok çirkin bir üslup kullanıyor.
Evet.
E, dolayısıyla Allah yolunda bir insan e, malını da verir, mülkünü verir. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz bütün malını verdi Allah yolunda. Hazreti Ömer de değil mi bağlarını, bahçelerini sattı, Allah yolunda verdi. Bu Müslüman özelliğidir.
Evet.
Değil mi? İncil'de de vardır.
Evet. İncil'de var.
Hatta İncil'e baktığımızda o zamanki müminlerin de evlerini, tarlalarını satıp Allah yolunda harcadıklarını görüyoruz.
Evet.
Evet maşallah.
E, sahabenin de aynı şeyi yaptığını görüyoruz.
Evet.
Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Osman da bağını, bahçesini, malını, mülkünü satıp Allah yolunda harcamıştır, kullanmıştır.
Evet.
Bu Müslüman özelliğidir. Bunu anormal olarak göstermesi Cübbeli'nin e, kendi anormal düşüncesinin bir yansıması olmuş oluyor.
Evet.
Yani burada Müslümanca bir tavır var. Resulullah'ın sahabelerinin yaptığı bir tavır var. Hazreti İsa döneminde de olan bir tavır var. Ve ayrıca Hazreti Mehdi'nin talebeleri de aynı şekilde olacaktır. Onların evleri sırtlarındadır diyor.
Evet.
Evleri olmayacak Hazreti Mehdi'nin talebelerinin.
Evet.
Allah yolunda harcayacaklar. Malını, mülkünü, her şeyini harcayacaklar.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Yani şahsi mallar olmayacak inşallah.
İnşallah.
Olduğunda da Allah yolunda kullanacaklar. E biz de Mehdi öncüsüyüz, Mehdi talebeleriyiz.
İnşallah.
E bizde de aynı tecelliler olur ve iftihar ederiz. Bunu suç gibi göstermesi Cübbeli'nin Kur'an'ı, sünneti iyi bilmemesinden veyahut iyi özümsememesinden kaynaklanıyor olabilir.
Evet hocam.